Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere DESHALB bağlacından bahsedeceğiz. Die Konjunktion DESHALB. DESHALB aslında sözcük türü olarak bir zarftır arkadaşlar. Ancak e, temel ve açıklama yapılan bir yan cümleyi birbirine bağlarken bağlaç vazifesinde kullanılmaktadır. Dolayısıyla DESHALB yan cümlede yer alan bir eylemin veya düşüncenin veya fikrin sonucunu açıklayan e, cümlenin geleceğinin habercisidir. DESHALB Türkçemizde bu nedenle ifadesini karşılar. Almanca'da deshalb'in yerini tutan aynı anlama gelen, yani dolayısıyla eş anlamlı olan daher, darum, deswegen, aus diesem Grund gibi ifadeler de mevcuttur ve cümlede kullanımları aynı deshalb'in kullanımı gibidir arkadaşlar. Şimdi birkaç tane örnek cümle yapalım. DESHALB'i cümlede nasıl kullanacağımızı görelim. Öncelikle ilk cümlemiz, bağlayacağımız iki cümlemiz var. Temel cümlemiz Ich brauche Brot. Ekmeğe ihtiyacım var. Hatırlayalım, DESHALB bu nedenle, bu sebeple anlamına geliyordu. Dolayısıyla ekmeğe ihtiyacım varsa ne yapmalıyım? Ich gehe zur Bäckerei. Fırına gidiyorum. Ekmeğe ihtiyacım var, fırına gidiyorum. İki cümleyi bağlayacağım deshalb'le. Ekmeğe ihtiyacım var, bu sebeple fırına gidiyorum. Tahmin edeceğiniz gibi ekmeğe ihtiyacım var. Bakın, ich brauche Brot kısmı. Burada nokta yerinde gördüğümüz yere biz virgülümüzü koyacağız. Bağlacımız gelecek. DESHALB bu sebeple diyeceğiz. Ancak cümlemizi kurarken özne ile yüklemi birbiriyle yer değiştireceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Geri kalanı aynı kalacak cümlenin. Hemen görelim nasıl olacakmış. Ich brauche Brot. Evet, DESHALB bu sebeple gidiyorum ben fırına oldu. Yani e, özne ile yüklemi gördüğünüz gibi burada yer değiştirdim. Cümlemize iyice bakalım arkadaşlar. Bundan sonraki cümlelerimizi Sizde e, öncelikle sizin çözmenizi isteyeceğim. Alıştırma niteliği de olması açısından. Burada yaptığımız şeyi tekrar özetliyorum. Ekmeğe ihtiyacım var. Fırına gidiyorum. Bunu bağlı bir cümle haline getireceğiz. Ekmeğe ihtiyacım var. Bu nedenle ya da bu sebeple fırına gidiyorum. Ne yaptık? Cümlede deshalb'i ekledik. Deshalb'i ekleyince de öznemizi yüklemden sonraya koyduk. Herhangi bir çekimde değişiklik yapmadık gördüğünüz gibi. Evet, ilk örnek cümlemiz geliyor. Hazırlanalım arkadaşlar. Kağıt kalem kullanacaksak onları da hazırlayalım. Evet, ilk örnek cümle. Hans hat Hunger. Er isst eine Suppe. Anlamını bilemeyen arkadaşlar için çevirisini yapayım. Hans acıktı. O çorba içiyor. Ne yapacağız biz cümlemizi? Hans acıktı. Bu nedenle çorba içiyor şekline dönüştüreceğiz. Deshalb'le bağlayacağız. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Evet, sesler geliyor, geliyor. Yapmışsınızdır eminim. Süpersiniz. Hans hat Hunger, deshalb isst er eine Suppe şeklinde cümlemizi kurduk. Temel cümleden sonra deshalb'i getirdik. Özneyi yüklemden sonraya attık. Hans hat Hunger, deshalb isst er eine Suppe. Hans'ın karnı acıktı. Bu sebepten çorba içiyor dedik. Bir sonraki örneğimize geçiyorum arkadaşlar. Evet. Ich habe Durst. Ich trinke ein Glas Wasser. Susadım. Bir bardak su içiyorum. Tabii ki deshalb'le bağlayacağız cümlemizi. Susadım, bu sebepten bir bardak su içiyorum demenizi istiyorum. Ich habe Durst. Virgülümüzü koyduk. Evet, herkes yaptı mı arkadaşlar cümleni? Hemen bakalım. Ich habe Durst, deshalb trinke ich ein Glas Wasser. Susadım, bu sebepten bir bardak su içiyorum. Ich habe Durst, deshalb trinke ich ein Glas Wasser. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım.
Anna hat Probleme. Sie kann nicht schlafen. Anna'nın problemleri var. O uyuyamıyor. Burada farklı bir cümle yapısı kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kann, yani modal verbli bir cümle, yan cümlemiz kann ve schlafen var. Modal fiilli cümlelerde sondaki fiile hiç müdahale etmiyoruz. Hep öznenin yanındaki e, fiil etkileniyor arkadaşlar. Burada zaten fiil de etkilenmeyecek. Ne yapacağız biz? Özneyi alacağız, fiilin öbür tarafına bırakacağız. Sağ tarafına bırakacağız. Kann'dan sonra gelecek. Schlafen bizi ilgilendirmiyor orada ne olduğu. Hemen bakıyoruz. Anna hat Probleme. Punkt. Sie kann nicht schlafen. Punkt. Bunu yan cümleciye herkes dönüştürmüştür diye düşünüyorum açıklama cümlesine. Evet, bakalım. Anna hat Probleme. Deshalb kann sie nicht schlafen. Bu sebepten uyuyamıyor dedik. Evet arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Die Konjunktion deshalb konumuzu da bu şekilde sizlerle paylaşmış bulundum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.